Herkese merhabalar. Karantina Günlükleri serisinin 8. videosuyla karşınızdayım. Savaş tarihi kimileri için büyük zaferlerle, kimileri içinse büyük derslerle doludur. Ancak çok az sayıdaki savaş Aptallar Savaşı olarak anılır. İşte onlardan biri de Şebeş Muharebesi'dir. Peki ne oldu da Şebeş Muharebesi tarihe geçmişti? Gelin tarihte ufak bir yolculuğa çıkalım. Yıl 1788, Osmanlı ile Avusturya arasında devam eden sürekli bir savaş hali mevcuttu. Bir yıldır devam eden savaş iki tarafı da sürekli karşı karşıya getiriyordu. Avusturya tarafı savaş hazırlığı için 100.000 kişilik ordusunu Romanya'nın Şebeş kasabası yakınlarına getirmişti. Ordu bir yandan da keşif çalışmalarına başlamıştı. Timiş Nehri'nin karşı tarafına geçip Osmanlı ordusuna dair iz aramışlardı. Ancak herhangi bir ize rastlamamışlardı. Fakat onun yerine bir çingene konvoyuna rastlamışlardı ve çingenelerin tüm alkollerine el koymuşlardı. İçkilerini alan Hussar denilen bu atlı birlikler oldukları yerde kamp kurup partiye başlamışlardı. Bu sırada başka bir keşif kolu nehri geçip Hussar birliklerinin partisine katılmak istemişti. İşte bütün olay da burada kopmuştu. Hussarlar içkilerini paylaşmak istememiş ve fıçıların etrafını sarmıştı. Piyadeler ise inat etmişti ve içkileri almak istediler. Ardından da bir tartışma patladı. Tam o sırada hussarları korkutmak için bir asker tabancasını çıkarıp ateşledi. Ortalık karışmış, iki birlik birbirine girmişti. Piyadeler hussarları iyice korkutmak için Türkler anlamına gelen Turçi Turçi diye bağırmaya başladılar. Bunu duyan hussarlar bir anda kaçmaya başlarlar. Hussarlar kaçmaya başlayınca bu plandan habersiz olan piyadeler de kaçmaya başlar. Bunun ardından da ordu yavaş yavaş çözülmeye başlar. Üstüne üstlük bir de Avusturya ordusu karma bir orduydu. Ordu sadece Avusturyalıları değil, İtalyanları ve Balkan Slavlarını da barındırıyordu içinde.
Yani birlikler ortak bir dil kullanmıyordu. Türklerin geldiğini sanan Avusturya ordusu bir anda karışmış, kimse kimseyi anlamayacak hale gelmişti. O sırada Avusturyalı subaylar Almanca durun anlamına gelen halt halt diye bağırdılar. Ama Almanca bilmeyen azınlık grupları Osmanlı ordusunun Allah Allah nidası ile karıştırınca ortalık iyice karışmıştı. Hussar birliklerinin kampa doğru dört nala geldiğini gören bir birlik kumandanı Osmanlı akıncılarının saldırısına uğradıklarını zannedip topçulara ateş emri vermişti. Bu sırada çatışma sesini duyan askerler ne olduğunu anlayamadan kaçmaya başladı. Karmaşa sırasında birlikler gelen kişileri Türk sanıp birer birer vurmaya başladılar. Ama o kişiler kendi askerleriydi. Bu kargaşa sonucu 100.000 kişilik ordudan kalan tüm herkes geri çekilmişti. Olayın ardından 2 gün geçmişti. Bölgeye Osmanlı ordusu girdiğinde 10.000 ölüyle karşılaşmıştı. Başta ne olduğunu anlamamışlar ve Şebeş'i hiçbir direnişle karşılaşmadan teslim almışlardı. Belki de Osmanlı tarihindeki en kolay savaş olmuştu. Peki sizin duyduğunuz en ilginç savaş hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.